yetmiş yedinci Bölüm. Jon. Jon, elinde kılıcı ağır adımlarla bir daire çizerek Saten'in etrafında dolaştı. Onu dönmeye zorladı. "Kalkanını yukarı kaldır," dedi. "Çok ağır," diye sızlandı Eskişehirli çocuk. "Bir kılıcı durdurabilecek kadar ağır," dedi Jon. "Şimdi şunu yukarı kaldır." Kılıcını savurarak öne adım attı. Saten kalkanını tam zamanında kaldırarak kılıcı kalkanın kasnağıyla yakaladı. Kendi kalkanındaki darbeyi hissettiğinde "Güzel," dedi Jon. "Bu iyiydi ama harekete bedenini de katmalısın. Çeleğin arkasına vücut ağırlığını koy. Sadece kol kuvvetini kullanarak vereceğin zarardan fazlasını verirsin. Hadi tekrar dene. Bana saldır ama kalkanını yukarıda tut. Yoksa kafanı zil gibi çalarım." Saten saldırmak yerine bir adım geri gitti ve göz siperini kaldırdı. "Jon," dedi tedirgin bir sesle. Jon döndü. Kadın Jon'un arkasında duruyordu. Yanında kraliçenin adamlarından altı kişi vardı. Avlunun bu kadar sessizleşmesi boşuna değilmiş. Jon Melisandre'yi gece ateşlerinin başında ve kalede dolaşırken görmüştü. Ama hiç bu kadar yakınında olmamıştı. Güzel bir kadın, diye düşündü. Ama kadının kırmızı gözlerinde insanı birazdan fazla huzursuz eden bir şey vardı. Lady'm, kral seninle konuşacak Jon Snow. Jon, talim kılıcını toprağa sapladı. Üzerimi değiştirmeme müsaade eder misiniz? Kralın huzuruna çıkacak durumda değilim. Seni surun tepesinde bekliyoruz, dedi Melisandre. Kadının bekliyoruz dediğini duydu Jon. Bekliyor değil. Kralın gerçek kraliçesi bu kadın. Doğu gözcüsünde bıraktığı değil. Zırhını ve göğüs kalkanını silahhaneye bıraktı. Kendi hücresine döndü. Ter lekeli kıyafetlerini çıkardı ve siyahlardan temiz bir takım giydi. Kafes soğuk ve rüzgarlı olacaktı. Jon bunu biliyordu. Buzun tepesi daha soğuk ve daha rüzgarlı. Bu yüzden ağır ve başlıklı bir pelerin seçti. En son uzun pençeyi aldı ve peç kılıcını sırtına astı. Melisandre onu surun dibinde bekliyordu. Kraliçenin adamlarını göndermişti. Kadınla birlikte kafese girerken "Majesteleri benden ne istiyor?" diye sordu Jon. "Verebileceğin her şeyi Jon Snow. O bir kral." Jon kapıyı kapattı ve zil ipini çekti. Bocurgat dönmeye başladı. Kafes yükseldi. Gün parlaktı ve sur ağlıyordu. Uzun su parmakları surun yüzünden aşağı akıyor ve güneşte parlıyordu. Demir kafesin dar sınırlarında kırmızı kadının varlığının sarahatle farkındaydı Jon. Kokusu bile kırmızı, Bu koku Mikka'nın dökümhanesini hatırlatıyordu ona. Demirin kor halindeyken yaydığı kokuyu. Dumanın ve kanın kokusuydu bu. Ateşle öpülmüş, diye düşündü Ygritte'i hatırlayan Jon. Rüzgar, Melisandre'nin kırmızı, uzun kıyafetlerinin arasına girdi ve onları kadının yanında duran Jon'un bacaklarına savurdu. "Üşüyor musunuz Lady'm?" diye sordu Jon. Melisandre güldü. "Asla." Kadının boğazındaki yakut nabız gibi atıyordu, kalbinin vuruşuyla eş zamanda. "Tanrı'nın ateşleri benim içimde yaşıyor Jon Snow. Hisset." Melisandre elini Jon'un yanağına koydu ve Jon onun ne kadar sıcak olduğunu hissederken kadın elini orada tuttu. "Hayatın hissi böyle olmalı," dedi kadın. "Yalnızca ölüm soğuktur." Stannis Baratheon'ı tek başına surun kenarında dururken buldular. Adam düşünceli gözlerle mücadeleyi kazandığı araziye bakıyordu. Gece nöbetçilerinden bir kardeşin giyebileceği türden siyah bir pantolon, bir tunik ve çizmeler giymişti. Onu diğerlerinden ayıran tek şey peleriniydi. Yakasına siyah kürk dikilmiş ve alevli kalp şeklinde bir broş iğnelenmiş ağır altın rengi bir pelerin. "Size kış yürü piçini getirdim majesteleri," dedi Melisandre. Stannis döndü ve Jon'u inceledi. Adamın kalın kaşlarının altındaki gözler dipsiz mavi göller gibiydi. Çökük yanakları ve güçlü çenesi kısa tıraş edilmiş mavi siyah sakallarla kaplıydı. Ama sakallar kralın yüzünün süzgünlüğünü gizleyemiyordu. Kralın dişleri perçinliydi, omuzları ve sağ eli de öyle. Jon, bir zamanlar Donal Noye'un Baratheon kardeşler hakkında söylediği bir şeyi hatırlarken buldu kendini. "Robert gerçek çelikti. Stannis saf demire benzer. Kara, sert ve güçlüdür. Ama bükülmeden önce kırılır." Jon bu kırılgan kralın ondan ne istediğini merak ederek güçlükle diz çöktü. "Kalk, senin hakkında çok şey duydum Lord Snow." "Ben Lord değilim efendimiz." Jon kalktı. "Ne duyduğunuzu biliyorum. Bir dönek ve korkak olduğumu, yabanıllar canımı bağışlasın diye kardeşim Qhorin'i katlettiğimi, Mance Rayder'a katıldığımı ve bir yabanıl kadın aldığımı. Evet, bütün bunlar ve daha fazlası. Ayrıca bir varksın, öyle diyorlar. Geceleri kurt cisminde yürüyen bir deri değiştirensin." Kral Stannis'in gülümsemesi sertti. "Bunların ne kadarı doğru?" Hayalet isimli bir ulu kurdum vardı. Boz kalkan yakınlarında sura tırmandığımda onu bıraktım ve o zamandan beri görmedim. Yabanıllara katılmamı Qhorin yarım emretti. Kendimi kanıtlamam için onu öldürmemi isteyeceklerini biliyordu ve ne isterlerse istesinler yapmamı söyledi. Kadının adı Ygritte'ti. Onunla yeminimi bozdum. Ama babamın adı üstüne yemin ederim ki asla taraf değiştirmedim.
Sana inanıyorum, dedi kral. Bu Jon'u şaşırttı. Neden? Stannis homurdanır gibi güldü. Jonas Slint'i tanıyorum ve Ned Stark'ı da tanırdım. Baban dostum değildi. Lakin sadece bir aptal onun onurundan ve dürüstlüğünden şüphe edebilir. Babana benziyorsun. Stannis Baratheon uzun bir adamdı. Jon'a tepeden bakıyordu. Ama o kadar zayıftı ki olduğundan on yıl yaşlı görünüyordu. Sandığından fazlasını biliyorum Jon Snow. Randyll Tarly'nin oğlunun ötekiyi öldürmek için kullandığı ejderha camı hançeri senin bulduğunu biliyorum. Hayalet buldu. Bıçak bir pelerine sarılmış ve ilk insanların yumruğunun altına gömülmüştü. Başka bıçaklar da vardı. Ok uçları, mızrak uçları, hepsi ejderha camından yapılmıştı. Kapıyı tuttuğunu biliyorum, dedi Kral Stannis. Tutmasaydın ben çok geç gelmiş olacaktım. Kapıyı Donal Noye tuttu. Devlerin kralıyla dövüşürken tünelde öldü. Stannis yüzünü buruşturdu. Benim ilk kılıcımı Noye yapmıştı. Robert'ın savaş çekicini de. Tanrılar onun canını bağışlamayı uygun görmüş olsaydı, Noye, Lord Kumandan olmak için ağız dalaşı yapan bütün o aptallardan daha iyi bir kumandan olurdu. Cutter Turna ve Sir Denys Mallister aptal değiller efendimiz, dedi Jon. Onlar iyi ve liyakatli adamlar. Otel Yarwyck de öyle. Kendine göre. Lord Mormont her birine güvenirdi. Senin Lord Mormont fazla kolay güveniyormuş. Yoksa o şekilde ölmezdi. Ama biz senden bahsediyorduk. Bize sihirli boruyu getirenin ve Mance Rayder'ın oğluyla eşini esir alanın sen olduğunu unutmadım. Della öldü. Jon buna hala üzülüyordu. Vel onun kardeşi. Veli ve bebeği almak için fazla bir çaba gerekmedi majesteleri. Siz yabanaları kaçırdınız ve kartal yandığında Mance'in Della'yı koruması için bıraktığı deri değiştiren çıldırdı. Jon Melisandre'ye baktı. Bazıları bunu sizin yaptığınızı söylüyor. Melisandre gülümsedi. Kadının bakır rengi uzun saçları yüzüne düşmüştü. Işık tanrısının ateşli pençeleri vardır Jon Snow. Jon başını salladı ve tekrar krala döndü. Majesteleri, Vel'den bahsettiniz. Kendisi Mance Rayder'ı görmek istedi. Ona oğlunu götürmek. Bu iyilik olur. O adam senin kardeşliğinden firar eden bir kaçak. Bütün kardeşlerin onun ölmesi için ısrar ediyor. Ona neden iyilik yapayım? Jon'un buna verecek cevabı yoktu. Onun için olmasa da Vel için, Vel'in ablası için, çocuğun annesi için. Vel denen kızdan hoşlanıyorsun. Onu çok az tanıyorum. Güzel bir kız olduğu söyleniyor.
Çok, diye kabul etti Jon. Güzellik tehlikeli olabilir. Ağabeyim bu dersi Cersei'den öğrendi. Kadın onu öldürdü. Bundan şüphe etme. Senin babanı ve Jon Arryn'ı da öldürdü. Stannis kaşlarını çattı. Şu yabanıllarla birlikte at sürdün. Sence onlarda onur var mı? Evet, dedi Jon. Ama kendilerine göre bir onur efendimiz. Mance Rayder'da? Evet, öyle düşünüyorum. Kemik Lord'unda? Jon tereddüt etti. Ona çıngıraklı derdik. Tehlikeli ve kana susamış bir adam. Eğer onda onur varsa kemik zırhının iyice altında saklıyor demektir. Ya diğer adam? Mücadeleden sonra bizden kaçan çok isimli Tormund. Bana doğru cevap ver. Bana kalırsa Tormund dev felaketi, iyi bir dost ve kötü bir düşman olacak bir adam majesteleri. Stannis kısa ve sert bir şekilde başıyla onayladı. Baban onurlu bir adamdı. Dostum değildi. Ama onun değerini gördüm. Kardeşin, krallığımın yarısını çalmaya niyetlenmiş bir asi ve vatan hainiydi. Lakin kimse onun cesaretini sorgulayamaz. Peki sen nesin? Onu sevdiğimi mi söylememi istiyor? Jon sert ve resmi bir sesle konuştu. Ben gece nöbetçilerinin adamıyım. Sözler, sözler rüzgardır. Sence neden Ejderha Kayası'nı terk edip Sur'a geldim Lord Snow? Ben Lord değilim efendimiz. Geldiniz çünkü sizi çağırdık. Böyle olduğunu umuyorum. Yine de neden bu kadar geç geldiğinizi söyleyemem. Stannis şaşırtıcı bir şekilde bu sözlere gülümsedi. Bir Stark olacak kadar cüretkarsın. Evet, daha önce gelmeliydim. Eğer elim olmasaydı hiç gelmeyebilirdim. Lord Seward alt tabaka doğumlu bir adamdır. Fakat bana görevimi hatırlattı. Benim bütün düşünebildiğim kendi haklarımken. Arabayı atın önüne bağladığımı söyledi bana. Krallığı kurtarmak için tahtı kazanmaya çalışıyordum. Tahtı kazanmak için krallığı kurtarmam gerekirken. Stannis kuzeyi gösterdi. Savaşmak için doğduğum düşmanı bulacağım yer orası. Adının anılmaması gereken, diye ekledi Melisandre yumuşak bir sesle. O, gecenin ve dehşetin ilahıdır Jon Snow ve kardaki bütün bu şekiller onun yaratıklarıdır. Lord Mormont'un hayatını kurtarmak için yürüyen cesetlerden birini öldürmüşsün, dedi Stannis. Bu senin de savaşın olabilir Jon Snow. Bana yardım edersen. Benim kılıcım gece nöbetçilerine yeminli majesteleri, diye cevapladı Jon dikkatle. Bu cevap kralı memnun etmedi. Stannis dişlerini gıcırdattı ve "Bir kılıçtan fazlasını vermene ihtiyacım var," dedi. Jon'un aklı karışmıştı. Lordum, kuzeye ihtiyacım var.
Kuzey. Ben, kardeşim Robb, Kuzey Kralı'ydı. Senin kardeşin meşru kış yarı lorduydu. Başına bir taş takıp nehir topraklarını fethe gitmek yerine evde kalıp görevini yapsaydı bugün hala hayatta olabilirdi. Bununla birlikte sen Robb değilsin. Benim Robert olmadığım gibi. Bu sert sözler Jon'un Stannis'e karşı duyabileceği bütün iyi niyeti alıp götürdü. Ben kardeşimi severdim, dedi Jon. Ben de benimkini. Ama onlar neyse oydu. Biz de neyse oyuz. Ben Batı diyardaki tek gerçek kralım. Kuzeyde ve güneyde. Sen de Ned Stark'ın piçisin. Stannis koyu mavi gözleriyle Jon'un yüzünü inceledi. Tywin Lannister, Roose Bolton'u kuzey muhafızı ilan etti. Adamın senin kardeşine ettiği ihaneti ödüllendirmek için. Demir adamlar Balon Greyjoy'un ölümünden bu yana kendi aralarında savaşıyorlar. Buna rağmen Moat Cailin, Derin Orman Kalesi, Torrhen Kalesi ve Taşlı Kıyı'nın büyük bölümü hala onların elinde. Babanın toprakları kanıyor ve benim yaralardan akan kanı durdurmak için ne kuvvetim ne de vaktim var. Bir kış yarı lorduna ihtiyaç var. Sadık bir kış yarı lorduna. Jon afallamış bir halde bana bakıyor diye düşündü. Kış yarı artık yok. Theon Greyjoy kaleyi ateşe verdi. Granit o kadar kolay yanmaz, dedi Stannis. Kale zaman içinde tekrar inşa edilebilir. Bir adamı lord yapan şey taşlar değil, adamın kendisidir. Senin kuzeyli adamların beni tanımıyor. Beni sevmek için bir sebepleri yok. Fakat gelecek mücadelelerde onların kuvvetine ihtiyacım olacak. Onları benim sancağıma kazanmak için Eddard Stark'ın oğluna ihtiyacım var. Beni kış yarı lordu yapacak. Rüzgar sert esiyordu ve Jon kendisini öyle sersemlemiş hissediyordu ki rüzgarın onu surdan uçuracağından korkuyordu. Majesteleri, dedi. Unutuyorsunuz. Ben bir Snow'um, bir Stark değil. Kim olduğunu unutan sensin, diye karşılık verdi Kral Stannis. Melisandre sıcak elini Jon'un omzuna koydu. Bir kral piçlik lekesini bir dokunuşta temizleyebilir Lord Snow. Lord Snow. Bu ismi ona Ser Alliser Thorne takmıştı. Onun gayrimeşru doğumuyla alay etmek için. Kardeşlerin çoğu Jon'u bu isimle anıyordu. Kimi muhabbetle, kimi yaralamak için. Ama birdenbire bu isim Jon'un kulağında farklı bir tınıya sahip oldu. Kulağa gerçek geliyordu. Evet, dedi Jon tereddütle. Krallar daha önce de piçleri meşru kıldı ama ben hala gece nöbetçilerinin kardeşiyim. Bir yürek ağacının önünde diz çöktüm ve mülk edinmeyeceğime, çocuk sahibi olmayacağıma dair yemin ettim. Jon, Melisandre o kadar yakındaydı ki Jon kadının nefesinin sıcaklığını hissedebiliyordu.
Rhealor tek gerçek tanrıdır. Bir ağaca verdiğin yeminin gücü, ayakkabılarına verdiğin yeminin gücünden fazla değildir. Kalbini aç ve ışığın tanrısının içeri girmesine izin ver. O büvet ağaçlarını yak ve kış yarını ışık tanrısının bir hediyesi olarak kabul et. Jon çok küçükken, piçliğin ne demek olduğunu anlayamayacak kadar küçükken, kış yarının bir gün onun olabileceğini hayal ederdi. Daha sonra büyüdüğünde o hayallerden utanmıştı. Kış yarı Robb'un ve onun oğullarının olacaktı. Robb çocuk sahibi olmadan ölürse de Brienne'in ya da Rickon'un. Onlardan sonra Sansa ve Arya geliyordu. Bunun aksini hayal etmek bile sadakatsizlik gibi görünmüştü Jon'a. Kalbinde kardeşlerine ihanet ediyormuş gibi, onların ölmesini diliyormuş gibi. Jon, mavi gözlü kralın ve kırmızı kadının önünde dururken, "Ben bunu asla istemedim," diye düşündü. Robb'u sevdim, hepsini sevdim. Ben onların hiçbirine bir zarar gelmesini istemedim. Ama geldi ve şimdi sadece ben varım. Jon'un yapması gereken tek şey kelimeyi söylemekti. O zaman Jon Stark olacaktı. Bir daha asla Snow olmayacaktı. Jon'un yapması gereken tek şey kralına bağlılık yemini vermekti. O zaman kış yarı onun olacaktı. Jon'un yapması gereken tek şey yeminini tekrar bozmaktı. Ve bu sefer yemin bozmak bir hile de olmayacak. Jon babasının kalesini talep edebilmek için babasının tanrılarına sırt çevirmek zorundaydı. Kral Stannis yine kuzeye bakıyordu. Altın pelerini omuzlarından akıyordu. Belki de seninle ilgili yanılıyorum Jon Snow. Peşler hakkında neler söylendiğini ikimiz de biliyoruz. Babanın onurundan ya da kardeşinin silah kullanmaktaki maharetinden yoksun olabilirsin. Lakin Tanrı'nın bana verdiği silah sensin. Burada seni buldum. Senin yumruğun altında ejderha camlarını bulman gibi ve seni kullanmak niyetindeyim. Azor Ahai bile savaşını tek başına kazanmadı. Bin yabanıl öldürdüm, binini daha tutsak aldım ve geri kalanını dağıttım. Ama ikimiz de biliyoruz ki geri dönecekler. Melisandre alevlerin içinde gördü. Şu Tormund Yıldırım Yumruk büyük ihtimalle şu anda bile ordusunu yeniden toparlıyor ve yeni bir saldırı planlıyor. Ve birbirimizi ne kadar çok kanatırsak gerçek düşman üstümüze çöktüğünde hepimiz o kadar zayıf olacağız. Jon da aynı sonuca varmıştı. Dediğiniz gibi majesteleri. Kralın ne anlatmaya çalıştığını merak etti.
Senin kardeşlerin liderlerinin kim olacağına karar vermeye çalışırken ben Mance Rayder'la konuşuyordum, dedi Stannis. Dişlerini gıcırdattı. O inatçı ve gururlu bir adam. Bana onu alevlere vermekten başka seçenek bırakmadı. Fakat biz başka tutsaklar da aldık. Başka liderler. Kendine kemik lordu diyen adam. Bazı kabile şefleri. Senin yeni Magnar'ı. Kardeşlerin bundan hoşlanmayacak. Baban da hoşlanmazdı. Ama yabanılların suru geçmesine izin vermek niyetindeyim. Bana bağlılık yemini verenlerin ve kral huzurunu, kral adaletini bozmayacağına dair ant içip, ışık tanrısını tanrı olarak kabul edenlerin, hatta devlerin, tabii o kocaman dizlerini bükebilirlerse, onları lütufa yerleştireceğim. Araziyi yeni Lord Kumandan'dan alır almaz. Soğuk rüzgarlar esmeye başladığında birlikte yaşayacak ya da öleceğiz. Ortak düşmanımıza karşı ittifak yapmamızın vakti geldi. Jon'a baktı. Aynı fikirde değil misin? Babam lütufu yeniden düzenlemeyi hayal ederdi, diye kabul etti Jon. Eskiden o ve Benjen amcam bu konuyu konuşurlardı. Ama oraya yabanılları yerleştirmeyi hiç düşünmedi. Ama o yabanıllarla birlikte at da sürmedi. Jon kendini kandırmadı. Yabanıllar itaatsiz bir halk ve tehlikeli komşular olurdu. Lakin Ygritte'in kızıl saçlarını yaratıkların soğuk mavi gözleriyle kıyaslayınca tercih yapmak kolaydı. Aynı fikirdeyim. Güzel, dedi Kral Stannis. Bir ittifakı mühürlemenin en sağlam yolu bir evlilikten geçer. Kış yarı lordumu şu yabanıl prensesiyle evlendirmek niyetindeyim. Belki de Jon çok uzun zaman yabanıllarla birlikte olmuştu. Kendini gülmekten alıkoyamadı. Majesteleri, dedi. Tutsak ya da değil, eğer Veli öylece bana verebileceğinizi düşünüyorsanız, yabanıl kadınları hakkında öğrenmeniz gereken çok şey var demektir. Vel'le evlenecek adam kim olursa olsun kızın kule penceresine tırmanmak ve onu kılıcının ucuyla çalmak için hazırlıklı olmalı. Kim olursa? Stannis tartan gözlerle Jon'a baktı. Kızla evlenmeyeceğin anlamına mı geliyor bu? Seni uyarıyorum. Eğer babanın adını ve kalesini istiyorsan o kız ödemen gereken bedelin bir parçası. Yeni insanlarımızın sadakatini garanti altına almak için bu evlilik elzem. Beni geri mi çeviriyorsun Jon Snow? Hayır, dedi Jon. Fazlaca çabuk. Kralın bahsettiği şey kış yarıydı ve kış yarı o kadar kolay geri çevrilemezdi. Demek istediğim, bütün bunlar çok ani ortaya çıktı majesteleri. Düşünmek için biraz zaman isteyebilir miyim? Nasıl istersen, lakin çabuk düşün. Kara kardeşlerinin de pek yakında öğreneceği üzere ben sabırlı bir adam değilim.
Stannis zayıf ve eşsiz elini Jon'un omzuna koydu.
Bugün burada konuştuklarımızla ilgili hiçbir şey söyleme. Kimseye. Geri döndüğünde bütün yapman gereken diz çökmek, kılıcını ayağımın dibine koymak ve bana bağlılık yemini vermek. Ayağa Jon Stark olarak kalkacaksın. Kış Yarı Lordu.
yetmiş yedinci bölümün sonu.